Peki yeni aflardan çok sorular geliyor diyorsunuz. Ben de sorayım. Bunu da bir soru altında toplayalım istiyorsanız.
Hı hı.
Yeni aflar yolda ama bu dördüncü yargı paketiyle af geliyor deniyor. Bunun hakkında ne söyleyeceksiniz?
Çok çok meşhur bir soru.
Hı hı.
Bir af yolda gibi duruyor.
Evet.
Özellikle seçimlerden önce yine bir af gelir diye düşünüyoruz. Dördüncü yargı paketi üzerinde çalışmalar devam ediyor. Bakanlar Kurulu'nda bir anlaşmazlık olduğu şeklinde basına yansıdı. Birçok madde içerecek, birçok konuda içerecek. İçinde ceza hukuku da olacak. Biraz önce bahsettiğimiz bir yılın 2 veya 3 yıla çekileceği konuşuluyor. Yani biraz daha yukarıya çekileceği konuşuluyor.
Hı hı.
Ama tabii net bir şey yok. İnsanlara şöyle bir umut verildi. Dendi ki dördüncü yargı paketi geliyor, af geliyor. İşte 2 yıldan aşağı kalanlar, 3 yıldan, hatta bunu 5'e çekenler var biraz abartıp dışarı çıkartılacak. Ben de hep şunu söylüyorum, toplum bunu kaldırmaz. Düzenleme yapılırken de buna dikkat edilecektir diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Şimdi bir yıldan az cezası kalan kişilerin salıverilmesi tamam, belli bir kişi sınırıyla kalır ve kişi zaten cezasının aslında büyük bir kısmını yatmıştır. Ya da bir yıldan az ceza almışsa zaten çok önemsiz görünebilecek, affedilebilecek bir suç olabilir.
Hı hı. Evet.
Ama bunu 5 yıllara çekmeye başladığımız zaman suçların kapsamı genişleyecektir, daha ağır suçlar girecektir.
Daha ağır suçlar da girebilir değil mi?
Bu toplumda büyük bir kaosa sebep olacaktır.
Evet.
Sıkıntı bu noktadan kaynaklanır ama 4. yargı paketinin çalışmaları devam ediyor. Herhalde Ocak, Şubat aylarında çıkar diye düşünüyorum. Af demeyelim. Yine yeni bir düzenleme gelecek.
Hı hı.
Af niteliğine bürünebilecek bir düzenleme gelecek. Ama ne kadar kapsar o bilinmiyor.
Burada
Hep şunu söylüyorum. Mecliste görüşüldüğü son anda verilen bir önerge bile onun tüm yönünü değiştirebilir.
evet.
Yani işte biz bir yıl dedik, 2 yıla çekecekler dedik. Mecliste görüşmeler yapılırken bir milletvekilimiz 3 yıl olsun diye önerge verilir.
Hı hı.
O anda kabul edilir. Oradaki işte iş biliyorsunuz, ellerimizi kaldırdık indirdik şeklinde.
Evet. Aynen öyle.
Kabul edilir. Bizim şu anda 2 yıl diyeceğimiz şey bir dakikada 3 yıla çıkabilir veya aşağıya çekilebilir.
Hı hı.
Bunu bekleyip görmek daha mantıklı. Yine bir umut kırmak değildir. Yani cezaevlerinde yakınları olanlar için baktığımız zaman bu bir umut ışığıdır.
Tabii ki.
Ama umudu kırmayı bir yana bırakıp biraz da gerçekçi bakmak gerekir. Çok büyük bir düzenleme geleceğini düşünmüyorum.
Sadece süreç biraz oynayacak.
Cezaevlerini süreç biraz oynayacak. Cezaevlerini tahliye, yani boşaltma, rahatlatmak istiyorlar.
Hı hı.
Üst üste insanlar orada.
Evet.
Yani burada en yakınımızda Buca cezaevi. Gerçekten müthiş bir kalabalık var. Yani bir artık apayrı bir ilçe oldu Buca'nın içinde orası. Evet, biz bu düzenlemelerle bu kişileri salıvermeye çalışıyoruz ama Ali Ağa Şakran'a çok daha büyük bir cezaevi yaptık.
Hı hı.
Burada da bir mantık çelişkisi var. Yani cezaevlerini hem boşaltalım, insanlar fazla yatmasın diyoruz, hem de yenilerini yaparak yeni yerler açıyoruz.
Hem de yenilerini yaparak.
Şimdi 5000 kişilik cezaevi yerine yanına bir de 10.000 kişilik yapıyorsak biz şunu demek istemişiz.
Tezat bir durum, evet.
Suç oranı artacak, daha çok kişi ceza yatmaya başlayacak.
Yani suça dönük bir müdahalede bulunmak yerine onlar sadece biraz daha rahat etsinler düzenlemesini getiriyoruz.
Hı hı.
Müthiş bir tezatlık var burada.
Kesinlikle soru işareti bırakan bir durum bu, değil mi?
Soru işareti bırakan bir durum. Türkiye'de gerekiyor yani yeni cezaevleri de gerekiyor, gerekmiyor değil. Çünkü mevcut olanlar yeterli değil. Ve suç oranı çok yüksek bir ülke. Suç oranlarını düzeltmenin yolu da eğitimden, ekonomiden geçiyor. Yani kanunda istediğiniz kadar düzenleme yapın.
Hı hı.
Kişileri içeride alabilirsiniz. İşte hep diyoruz idam geri gelsin işte örneğin tacizcileri asalım.
Evet.
İşte konak meydanında sallandıralım. Veya af gelsin diyoruz, herkes dışarı çıksın, yazıktır içeride tamam cezalarını çekmişler yatmasınlar. Sürekli bu tartışmalarla karşılaşmak yerine biz bu suçları nasıl azaltabiliriz'i düşünmek daha iyi, çok düşünülmüyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Bunun da başı eğitim diyoruz, değil mi?
Eğitim diyoruz, eğitim tamamen bir Arap saçı <laughs> o kısmı sıkıntı.
Evet, benim konuğum vardı, eğitim saati konuğum rahmetli Necdet Doğanata.
Hı hı.
Kendisi de her şeyin başına muhakkak ki eğitim gelir derdi. Buradan onu da anlamış oluyoruz, değil mi?
Evet, yani eğitimi biz çektiğimiz zaman toplumdan, eğitimi yeterli veremediğimiz zaman suç oranında müthiş bir artış gözleniyor.
Hı hı.
Tabii eğitimli kişi suç işlemez demiyoruz. Ama biz eğitimi bir de şöyle algılıyoruz. Liseyi bitirdi, üniversiteyi bitirdi, tamam eğitimini aldı. Eğitimle öğretim arasında büyük bir fark var.
Kesinlikle.
Biz eğitim vermiyoruz. Biz hep bize şey yapıldı işte 2 artı 2'den başladık.
Hı hı.
Formüller ezberletildi. Üçgenler bilmem neler fizikten kimyadan tamam. Eğitimimizi aldık. Eğitim bu değildi. Biz topluma dönük bir şey almadık.
Evet.
Almadığımız için de suç oranı sürekli yükseldi. Sürekli yükseldi. Hala da yükselecektir. Zaten sürekli oynanan bir sistem yakın bir zamanda çok daha vahim sonuçlara ulaşacaktır diye düşünüyorum. Eğitim kötü, ekonomi sallantılı. Bu durumda insanlar suç işlemeye eğilim artar. Bu bütün dünya toplumlarında da böyledir.
Artıyor. Evet. Bizde biraz daha fazla galiba.
Suç işleme eğilim bizde biraz daha fazla gelişmekte olan dediğimiz bir toplum yapısında olduğumuz için daha fazla.
Evet, daha fazla diyoruz. Umarım azalır diyelim ve ben merak ettiğim bir konuyu size sormak istiyorum.
İnşallah.
Çok merak ediyorum.
Buyurun.
Sizin karşılaştığınız en fazla suçlar neler? Hangi yönde suçları karşılaşıyorsunuz?
Son dönemde cinsel taciz suçları çok fazla. Yani cidden öne alınmayan bir şekilde özellikle 18 yaşından küçüklere, yani bizim çocuk kanun kapsamında çocuk saydığımız kişilere dönük cinsel taciz suçları çok fazla karşımıza çıkmakta.
Hı hı.
Hırsızlıklar yine son dönemde biraz daha azalmakla beraber veya artık şeye yansımamakla, adliye sistemine yansımamakla beraber azalıyor.
Evet.
Artık insanlar da yıldı. Yani tamam hırsız şikayet ediyor, gidiyor ceza yatıyor ama çıkıyor yine iş yapılıyor ve çalınan gelmedi deniyor.
Hı hı.
Ve toplumun yine işte en sıkıntılı olduğu nokta yaralamalar, kavgalarımız çok fazla. Yani en öne çıkan bu şey işte kasten yaralama suçları kavgalarla birlikte veya farklı şekilde.
Maalesef evet. Hı hı.
İkinci aşamada onun biraz daha önüne geçen aslında cinsel taciz suçları çok fazla.
Çok fazla diyorum.
Bir ara cidden Adliyeye ulaşan şikayet sayısı da bizlere gelen dosya sayısı da çok çok fazlaydı cinsel taciz suçlarında.
Evet, biz de bunları duydukça zaten yolda yürürken bile tedirgin olabiliyoruz yani.
Tedirgin olunması gereken bir hale getirdiler bizi.
Evet, maalesef.
Gerçekten özellikle bayanları, çünkü büyük şehirlerde bunun karmaşası tamamen yaşanıyor. Dedim ya, biraz sosyolojik bir yapı. Biz televizyonlarla, gazetelerle, medyayla sürekli insanlara bir cinselliği dikte ettik ama çok bambaşka bir şekilde dikte ettik. İnsanlar da bir süre sonra o bunalım anında ona yöneliyorlar.
Ona yöneliyorlar değil mi?
Fakat bu çok da şey olmuyor, yani masum bir yönelme olmuyor.
Olmuyor, evet.
Bu da karşımıza çok fazla bir sonuç. Özellikle bu sosyal medya dediğimiz zaman biz de sürekli kullanıyoruz. Çok fazla içindeyiz.
Hı hı.
Benim de büyük bir vaktim geçiyor yani oralarda. Ama dün gazetede bir haber okuyorum. 13 yaşındaki bir kız çocuğu işte internetteki o sosyal medya ağlarından birisinde tanıştığı kişilerle arkadaşlık ediyor.
Hı hı.
Sonrasında 20'ye yakın kişinin tecavüzüne uğramış onların arkadaşlığı nedeniyle 13 yaşında.
13 yaşında bir çocuk.
Bu topluma yansıyan, bir şekilde yansımış. Bunun yansımayan kısmına baktığınız zaman çok çok fazla. Yani
Evet, bu şekilde örtbas edilip cinayete kadar giden yollar da olabiliyor değil mi?
o çok fazla cinayete kadar giden, intiharlara giden yollar.
Biz bunları duymuyoruz.
İşte bakıyoruz yine aynı günün haberi, Batman Çayı'nda bir ayda ikinci mi üçüncü kadın cesedi bulundu. Bunlar hep o intiharlar veya cinayetler bu şeye sürüklüyor. Bunu da bizi sürükleyen şey dediğim gibi hep o toplumun hem bir yandan baskısı var hem bir yandan serbestleştirme çabası.
Evet. Hı hı.
İnsanların kafası karma karışık olmuş durumda.
Evet.
Bu suçlar artıyor, giderek artıyor.
Artıyor diyoruz. Peki bu suçlar artıyor. Allah korusun biz de bu suçlardan birine maruz kaldık diyelim. Yapılması gerekenler neler? Nasıl bir işleyiş içinde yol almalıyız biz?
Şimdi biz genel olarak bakalım bazı suçlarda çünkü biz şikayet etmekten çekiniyoruz veya gerek duymuyoruz. Karakol veya savcılığa şikayet etme hakkımız var.
Hı hı.
Karakola gidip bir şikayet beyanı vererek karakolda ifade alınır. Savcılık tarafından gerek görülürse şüpheli olan kişinin, bu aşamada şüphelidir, ifadesi alınır. Savcılık soruşturmaya başlar, karakoldan savcılığa iletilir. Soruşturma neticesinde dava açılıp açılmamasına karar verilir. Çok iki cümlede özetledik ama uzun bir süreç alır bu.
Evet.
İkinci ihtimal doğrudan savcılıklara giderek, Cumhuriyet Başsavcılıklarına giderek bir şikayet dilekçesi vermek, durumu anlatmak, bu şekilde bu yargılama yolunu başlatmak.
Hı hı.
Yine savcılık delilleri toplar. Siz delillerinizi götürebilirsiniz elinizde bir delil varsa.
Hı hı.
Delil toplama neticesinde eğer bir dava açılmasına kanaat getirirse dava açar, yargılama sürecimiz başlar. Ya tabii biz bazen dediğim gibi ya aldırmıyoruz.
Hı hı.
Aman neyse lanet olsun kim uğraşacak, Allah'ından bulsun toplumumuzun genel cümleleri veya biraz önce bahsettiğim suçlardaki gibi toplumda büyük bir çekince var ama benim adım da duyulacak çekincesiyle yanlış bir düşünce olabilir, doğru bir düşünce olabilir.
Evet, evet, evet.
Kişinin toplumdaki yapısına, durumuna, ailevi konumuna bağlı olarak da değişebilir ama sonuçta bir suça maruz kalmaktır bu.
Hı hı.
Kişinin kötü olduğu anlamına gelmez. Bu yüzden şikayet edilmesi kanaatindeyiz. Özellikle yine cinsel taciz suçları örtbas edilmemeli bu şekilde diye düşünüyorum.
Evet, çok da mantıklı söylediniz.
Yani bizim İzmir'de ne kadar olur derler, bazen onu söyler. Doğu illerimizde daha fazladır.
Evet, oran konusunda bir şey söyleyebilir misiniz?
Aynı. Hatta büyük şehirlerde çok daha fazla. Sürekli göç alan şehirleriz.
Hı hı.
Artık o metropol dediğimiz şehirler bir suç şehri haline dönüşmeye başlıyor. İstanbul'u zaten hiçbir zaman saymıyorum. İzmir Türkiye'nin en rahat, en güzel şehri dediğimiz yerde bile bu suç oranı çok fazla.
Çok fazla diyor.
Bizim gözümüzde hep şey var. Doğuda bu suç çok fazla, doğuda bu suç çok fazla ama büyük şehirlerde daha fazla.
Evet.
Nüfus oranı farklıdır, farklı etkenler vardır ama yok, burada da oradan bir farkımız yok bizim.
Hı hı. Yok diyoruz, öyle mi?
Hiç farkımız yok. Ha, orada daha fazla örtbas ediliyor. Öyle bir etken var.
Evet. Evet.
Hani biz burada şikayet konusunda biraz daha rahatız.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Hakkımızı arama konusunda daha rahatız. Orada bir de toplum baskısı biraz daha fazla.
Evet, o yüzden yansıtılmıyordu. Hı hı.
Yansıtmamaya çalışılıyor.
Evet.
Yani aileler öğrense, çevredekiler öğrense de onlar bir şekilde kendi aralarında çözmeye çalışıyorlar veya örtbas etmeyi tercih ediyorlar.
Sonuçları daha kötü olabilir diyor. Hı hı. Peki Volkan Bey, kısa bir reklam arasına gideceğiz.
Tabii ki.
Efendim, reklamların ardından Hukuk Saati kaldığı yerden devam edecek.